Evet, merhaba değerli arkadaşlar. Üçüncü videomuzla birlikte tekrar karşınızdayız. Ee, ilk iki videomuzda İslamiyet öncesi Türk tarihini anlatmıştık. Üçüncü videomuzda yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani İslamiyet öncesi Türk tarihine yine kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Şimdi İslamiyet öncesindeki Türk tarihinde gördüğümüz devletler Asya Hun Devleti'ni gördük biz, Avrupa Hun Devleti'ni gördük, Birinci Göktürk ve İkinci Göktürk Devleti'ni gördük. Diğer devletlerimize geçmeden önce önemli bir devletimiz daha var. Uygurlar. Yani büyük devletler açısından değerlendirdiğimizde önemli bir devletimiz de Uygur Devleti. Neden önemli olduğunu zaten derslerde defaatle anlatmıştık. Ancak Uygurların özellikleriyle alakalı öz bir şekilde, kısa bir şekilde önemli noktalarına tekrardan bir burada değineceğiz. Evet, Uygur. Biz devletleri, toplulukları işlerken, Türk devletlerini, Türk topluluklarını işlerken ilk önceliğimiz neydi? Kesinlikle dedik ki kelime anlamları, yani bu isimlerin kelime anlamlarının ne olduğunu söylemiştik. Baktığımız zaman Uygur kelimesinin man- manası, anlamı şahin sürati ile gezen anlamına gelmekte değerli dostlar. Ya da dolaşan, şahin sürati ile gezen ya da dolaşan. Bazı kaynaklarda akraba anlamına geldiği de geçer. O da doğrudur, sıkıntı yoktur değerli dostlarım. Uygurlar Kutluk Bilge Kağan tarafından Ötüken merkezli kurulmuştur. Ancak dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var, bir unsur var. Şimdi biz şunu gördük sürekli. Türkler Orta Asya'da kurulan, tabii Türk devletleri için konuşuyorum. Genellikle şu ana kadar gördüğümüz devletlerde hepsinin başkenti Ötüken'di. Ötüken Türkler için kutsal ana, toprak şehir dediğimiz, ee, toprak ana pardon, toprak ana kutsal şehir adını verdiğimiz bir isimlendirmeyle tanımıştık Ötüken'i. Ancak Ötüken'e baktığımız zaman yine Uygurlar döneminde bakın başkent. Fakat Uygurlar yerleşik yaşama geçtikten sonra bu kez başkentlerini değiştirecekler ve Karabalasagun şehrine götürecekler. Zaten balık demek Türklerde şehir anlamına gelmektedir değerli dostlar. Karabalasagun şehrine taşımışlar. Ee, Kara da zaten Türklerde genel manada kuzey, yani kuzey şehir anlamında düşünebilirsiniz. Kuzeydeki şehir. Karabalasagun'a taşımışlardır. Demek ki sadece bir süreliğine Ötüken'de. Ama yine de sorularda gelirse Ötüken aşağıdaki devletlerden hangisi de başkentlik yapmamıştır tarzında. Demek ki Uygurlar da Ötüken'i kısa süreli de olsa başkent olarak kullanmıştır değerli dostlar. Daha sonra Karabalasagun şehrine taşımışlardır. En parlak dönem.
En parlak dönem soru olarak gelebilen tiplerden. Ö S Y M'nin tercih ettiği soru tiplerinden bir tanesi ki daha önce Göktürklerin en parlak dönemini sormuşlardı. Neden olmasın, Uygurların en parlak dönemi sorulabilir. Çünkü kurucuyla en parlak dönem arasındaki farkı bilmemiz gerekiyor. Kurucu ayrı bir kişidir. En parlak dönem genellikle ayrı kişilerden oluşur. Moyen Çur Kağan dönemindeki zaten Moyen Çur Kağan'ın adına dikilmiş anıtlar da vardır. Onun hayatının anlatıldığı, onun yaptığı savaşların anlatıldığı. Moyen Çur Kağan Uygurların en parlak döneminde değerli dostlarım. Şimdi geldik dananın kuyruğunun koptuğu nokta. Maniheizm ve Bögü Kağan arasındaki bağlantıya. Değerli dostlarım, bir kere öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Ee, bir toplum, kendimizden düşünebiliriz. Din, bir toplum herhangi bir dine geçerse ya da benimsemiş, ol, e, benimsemiş olduğu din bir toplumu değiştirir mi? Kesinlikle değiştirir. Yeme içme alışkanlığından tutun da davranış biçimlerine kadar, ibadet şekillerine, giyim kuşamlarına kadar her anlamda değişiklik söz konusu olacaktır. E şimdi Türkler, İslamiyet öncesindeki Türk tarihinden bahsediyoruz. Ee, bu dönemde yaygın olan dinimiz neydi bizim şu ana kadar? Gök Tanrı inancıydı. Peki Uygurlar bu gök tanrı inancını bir kenara bırakıp yeni bir din benimseyecekler. Maniheizm dini. Biz sınıfta üzerine konuşmuştuk zaten bunu. Şöyle demiştik değerli dostlarım, hatta hatırlarsanız. Maniheizm dininin özelliklerini bilirsen Uygurlar da Maniheizm dinine geçtikten sonra nelerle karşı karşıya kaldığını daha iyi anlarız. Şimdi Uygurlara baktığımızda Maniheizm dinini benimsediler, evet. Ancak Maniheizm dini et yemeyi yasaklıyor, savaşmayı yasaklıyor. E şimdi değerli dostlarım, zaten Türklerin en belirgin özelliği savaşçılık kimliği değil midir? Savaşçılık kimliğine bağlı olarak da et yeme yok mudur? Zaten doğal olarak hayvancılıkla uğraşıyorlardı bunlar. E şimdi hayvancılığı bir kenara bırakmak durumundasın. Et yemeyeceğin için kim hayvanını senden alacak ki? Bu yüzden hayvancılığı bırakmak zorundasın. Bakın, temel geçim kaynağın değişiyor. Hayvancılığı bırakıyorum. E, savaşçılık özelliklerini törpülüyor. Savaşçılık özelliklerini azaltıyor. Bu da devletlere karşı kurduğu, kurduğun üstünlüğü azaltacaktır değerli dostlarım. İşte Uygurlar Maniheizm dinine geçtikten sonra soru geldi. Bir. Birinci sorum şu olsun. Hangi dönemde Maniheizm dinini benimsediler? Bögü Kağan döneminde. Ya da hangi dönemde Maniheizm dinini resmi devlet dini olarak kabul ettiler? Bögü Kağan döneminde. İkinci sorum, Maniheizm dinini benimsenmesinden dolayı Uygurlar asimilasyona uğradılar mı? Ya da temel kimliklerini kaybettiler mi? Ulusal kimliklerini kaybettiler mi? Evet değerli dostlarım. Yani Türklük özelliklerini kaybettiler. Bizim Türklük özelliklerimiz neydi? Karakteristik özellik olarak savaşçılardı, doğayla iç içelerdi, et ile beslenirlerdi genellikle, göçebe bir toplumdu. E şimdi baktığımız zaman sen et yemeyeceksin. Et yemeyeceğin için Hayvancılıkla uğraşamayacaksın. Hayvancılıkla uğraşamayacağın için tarımsal üretime geçeceksin. Tarımsal üretime geçeceğin için de yerleşik yaşamı benimseyeceksin. Demek ki Türkler yerleşik yaşama ne zaman geçtiler diye bir soru geldiğinde karşıma Uygurları işaretleyeceğim değerli dostlarım. Maniheizm dininin benimsenmesine paralel olarak yerleşik yaşamı benimseyen ilk Türk devleti yine Uygurlar olmuştur. Tabi doğal olarak yerleşik yaşama geçtiğinde de birçok anlamda değişkenliğe uğrayacaksın. Bir kere demin söyledik zaten, e, temel geçim kaynağın artık hayvancılıktan tarıma geçti. Hiç mi hayvancılık yapılmıyor hocam? Tabii ki yapılıyor. Ancak temel geçim kaynağı diyoruz. Yani birinci geçim kaynağı bu kez değişiyor. Tarım oluyor. Şimdi tarımsal üretime geçtim. Ben tarlamı ektim. Hadi seneye görüşürüz deyip gidip bir sene sonra mı geleceğim? Hayır, mecbur yerleşik orada kalmam gerekiyor benim. Bak, tarımsal üretimle beraber yerleşik yaşam hep birbirini böyle destekleyen iki unsurdur. Bunun yanında artık yerleşik yaşama geçtiğim için buna paralel olarak ne gelişecektir? Kalıcı mimari eserler. Türkler ne bırakıyorlardı daha çok? Türklerin bıraktığı eserler taşınabilirdi. Halıydı, çadırdı, kilimdi, savaş araç gereçleriydi. Ancak yerleşik yaşama geçtikten sonra saraydır, tapınaktır, şatodur, surlardır, kışlalardır, ibadethanelerdir. Yani artık kalıcı mimari eserler bırakacaklar değerli dostlarım. Taşınamaz mimari eserler bırakacaklardır. Tabii ki dedik tarımla uğraşacaklar ve kalıcı mimari eserler bırakacaklar ki zaten Uygurların bıraktığı bazı eserlerin isimleri bile var. Örneğin Stupa adını verdiğimiz, sınıfta defaatle üzerine durduğumuz için bazı şeyleri direkt içerisine girmeyeceğim. Ama Stupa neydi mesela? Uygurlardaki tapınaklardı, ibadethanelerdi. Ve bu dönemde yapılmıştı. Kalıcı mimari eserler arasındaydı. E doğal olarak yerleşik yaşama geçtin. Artık Çinlerle de etkileşim halindesin. Çünkü onların dinini benimsemişsin. Etkileşimle beraber sana matbaa geliyor. Matbaa eserlerin çoğaltılmasında kullanılan bir araç gereç. Matbaanın geliştirilmesiyle beraber artık örgün eğitim veren okullar açılacaktır değerli dostlarım. Okullar açılırsa tabii kitap sayısındaki artışlara paralel olarak da kütüphaneler de oluşturulacaktır. Demek ki matbaayı ilk kullanan da Uygurlar, örgün eğitim tarzında ilk okulu yapanlar da Uygurlar, büyük kütüphaneler kuran ilk Türk devletleri açısından konuşuyoruz tabii. Yine Uygurlardır değerli dostlarım. Orta oyunu. Evet. Günümüzdeki tiyatro gibi düşünmeyelim ama günümüzdeki tiyatronun ilk temelleri o dönemlere kadar dayanıyor. Tabii ki Türk tiyatrosu açısından konuşuyoruz. Türk tiyatrosunun temellerini attılar orta oyunuyla beraber.
Ve bu Uygurlardaki Türk tiyatrosunun temellerini oluşturan orta oyuna verilen bir isim var değerli dostlarım. Sınıflarda söylemiştik. Ancak detay bilgi olsun diye söylemiştik hatırlarsanız. Her yerde karşınıza gelmez zaten. Uygurlarda tiyatroya veya orta oyuna verilen isim nedir diye bir soru gelirse cevap Maitri Simit'tir değerli dostlarım. Demek ki Maitri Simit Uygurlarda tiyatroya veyahut da orta oyununa verilen bir isimdir. Evet, freskodan bahsetmiştik daha önce. Fresko çok bildiğimiz bir şey, duvar resmidir. Uygurlardaki duvar resimlerine fresko, duvar resimlerini yapan ressama ise bedilci ismi verilir değerli dostlarım. Peki bir yerde yapılan kazılar neticesinde freskolara rastlanması yerleşik yaşamı gösterir mi? Kesinlikle yerleşik yaşamı gösterir. Çünkü duvar resmi diyorsun. Duvar kalıcı bir mimari eser mi? Evet. E, ben fresko duvar resmi olarak biliyorum. Demek ki o duvara çizilen bir eser. Zamanla yapı tahrip olmuş, sadece duvardan bir parça kalmış. E demek ki orada bir kalıcı mimari eser varmış ve yerleşik yaşam varmış diyebilirim. Yorum olarak buna gidebilirim değerli dostlarım. Ve Türklerde biz demiştik ki yazılı olmayan hukuk kurallarına töre adı verilir. Bu töre ne zaman yazılı hale getirilip tabiri caizse yani bir kanun, bir anayasa haline ne zaman dönüştürüldü derse Uygurlar döneminde oldu. Demek ki töreyi yazılı hale getiren devlet yine Uygurlardır değerli dostlarım. Dedikten sonra Uygurlarla alakalı zaten e, detaylı bilgiler konuşmuştuk. İşte çav adını verdiğimiz kağıt paranın kullanımı yine bu dönemde olmuştu. Uygurlar döneminde olmuştu. Bazı destanlarından bahsetmiştik vesaire. Yani Uygurları böyle kısa ve öz şeklinde geçiyorum. Asya'da kurulan devletlerden devam ediyorum değerli dostlarım. Asya'da kurulan devletlerden devam edeceğiz. Kırgızlar. Şimdi Kırgızlara baktığımız zaman yine kısa ve öz, bu diğer devletleri de kısa ve öz şekilde geçeceğiz inşallah. Orta Asya hakim olan son Türk devletidir. Şimdi Orta Asya birçok Türk devleti hakim olmuştur. Kırgızlar bir toplulukken devlet kurmuşlar ve bu devlet Orta Asya hakim olan son Türk devleti. Yani ne demek istiyorum? Kırgız devleti yıkıldıktan sonra artık Orta Asya'nın geneline hakim olan başka bir Türk devleti daha kurulmayacaktır değerli dostlarım. Evet, Yenisey kitabelerini oluşturmuşlardı ve Manas destanını yazmışlar. Daha doğrusu oluşturmuşlar. Daha sonra yazıya geçirilmiş. Şunu unutmayalım değerli dostlarım. Bu dünyanın en uzun destanıdır. Bu yüzden buna yaşayan destan da denir. UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Yaşayan destan, dünyanın en uzun destanı gibi isimler duyarsanız aklınıza direktmen Manas destanı gelsin. Yenisey kitabeleri de çok eskiye gitmekte tarihi ancak tam olarak okunamamıştır. Bu yüzden Türklere ait en eski bilgiler biz yine Orhun abideleri olarak bileceğiz. Bu Orhun abidelerinden belki daha eski döneme kadar gidebilir. Ancak daha tam olarak okunmamış. Biz bu yüzden halen Orhun abideleri diyoruz değerli dostlarım. Karluklar.
Karluklar ilk Müslüman olan Türk boyudur. Veyahut da şöyle toparlayalım. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğudur. Hatırlayalım. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti bize derse İtil Bulgarları. Asya'da İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti bize derse Karahanlılar. Ancak İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğu derse bu kez karşıma Karluklar gelecek. Bunlar hatırlarsak yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Abbasilere yardım ettiler ve İslamiyet'i tanıyıp orada Abbasilerin de hoşgörüsünü görüp toplu halde İslamiyet'i benimsediler ki daha sonra Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda da etkili olan bir topluluktur Karluklar. Evet. Bir diğer devletimiz Türgişler değerli dostlarım. Türgiş deyince aklımıza iki şey gelsin, hiç unutmamamız gereken. Bir, kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Baga Tarkan'dır. İkincisi ise Emevi Devleti ile, şimdi Emeviler Müslüman bir devlet, değineceğim şimdi, savaşarak İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını engellediler değerli dostlar. Şimdi bakayım bir, Emevi Devleti, işte Peygamberimiz vefat ettikten sonra dört halife dönemi, dört halife döneminden sonra Emevi Devleti dönemi başlıyor. Fakat bu Emevi Devleti döneminde artık halifelik bir saltanat haline dönüştürülmüş. Aynı zamanda e, Arap olmazsan, diyelim ki Arap değilsin ama Müslümansın, yine de ikinci sınıf vatandaşsın. Buna mevali politikası adı vermişler. Ve Arap olmayanları ikinci sınıf vatandaş olarak görmüşler. Şimdi aklınıza şu gelebilir. Hocam Türkler neden o dönemde İslamiyet'e girmek yerine Müslümanlarla savaşmayı tercih etmişler? Empati kuralım, kendimizi onlar yerine koyalım. Biz Türgişleriz veya başka Türk, Türk topluluklarıyız. Emevilerle karşı karşıya geldik. Bizi İslamiyet'e davet ediyorlar. Ancak İslamiyet'e girsek dahi bizi ikinci sınıf vatandaş olarak görecekler. Kabul eder miyiz? Tabii ki etmeyiz. Bak yukarıda ne dedim mesela ben Karlukları anlatırken? Abbasiler döneminde Müslümanlığa girdiler dedim. Çünkü Abbasiler döneminde değerli dostlarım hoşgörü politikası var. Fakat Emeviler döneminde hoşgörü politikası olmadığı için Türkler, Türgişler döneminde Emevilerle savaşmış ve İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını engellemiş. Neden? Çünkü Emevileri mağlup etmişler. Doğal olarak Emeviler yenilince Orta Asya İslamiyet yayılamamıştır. En azından bir süreliğine değerli dostlarım. Ve demiştik ki kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Baga Tarkan da buradaydı. Yarmak adını verdiğimiz madeni parayı bastırmıştı dedik ve Avarlar. Avarlar soru getirebilecek bir e, Türk devleti değerli dostlarım. Bir kere Avarlar, bakın şu isimler de önemlidir. Juan Juanlar veya Aparlar olarak da bilinirler. Özellikle Çin kaynaklarında Juan Juanlar olarak geçiyor değerli dostlarım. Juan Juanlar veya Aparlar olarak bilinen Türk topluluğu ya da devleti Avarlardır. Önemli bir husus değerli dostlarım. Hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kuran Türk topluluğudur.
Demek ki Avarlar, yani Avar Türk topluluğu hem Asya'da devlet kurmuş hem de Avrupa'da Türk devlet kurmuştur değerli dostlarım. Zaten buna benzeyen iki tane tek devletimiz var. Bir Hun devleti, Asya Hun devleti, Avrupa Hun devleti. Bir de Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuşlardır. Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devletidir değerli dostlarım. Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devleti yine Avarlar. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir ki zaten bu da yine ilk. Bakın birçok ilk Avarlarda. İstanbul'un kuşatma serüveni Fatih'e kadar Türkler arasında sıklıkla yapılacak değerli dostlarım. Ancak ilk ne zaman başlıyormuş? Avarlarla başlıyormuş bu serüven. Ve İstanbul'u iki defa kuşatmışlardır. Hatta İran e, topluluğu olan Sasanilerden de destek almıştır. Yani Sasanilerle birlikte kuşatmıştır Avarlar İstanbul'u. Uzlar. Uzlar, şöyle bir tanım yapacak olursam Oğuzları biliyoruz hepimiz. Oğuzlar e, Müslüman olan Türk boyuna Oğuz denir. Hristiyan olan Türk boyuna, yani Oğuzların daha doğrusu Hristiyan olan koluna ise Uzlar deniyor. Demek ki ben Oğuz diyorsam bir kişiye, bir topluluğa, o Müslüman. Ama Uz diyorsam yine Oğuzlardan geliyor fakat bu kez Hristiyan. Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Bu yüzden Uzlar denir ve Gagavuz Türkleri olarak da bilinir değerli dostlar. Peçenekler geçen sene, yani iki bin on dokuz yılında sosyal, Sosyal Bilgiler Ö A B T sınavında çıkmış bir soruydu bu. Demişti ki Çaka Beyliği ile birlikte İstanbul'u kuşatan Türk devleti veya Türk topluluğu hangisidir? Değerli dostlarım cevap Peçeneklerdi. Demek ki İstanbul'u kuşatmışlar. Avarlar kuşattı, Peçenekler kuşattı şu ana kadar. Çaka Beyliği'ni de ileride göreceğiz. Bak o da Türk devleti zaten. Kuşatmışlar İstanbul'u. Malazgirt Savaşı ikisi için ortak bir unsur. Sınıfta anlatırken de söylemiştim. Değerli arkadaşlar, hem Uzlar hem Peçenekler için ortak bir unsur. Nedir? Malazgirt Savaşı. İkisinin de ortak unsuru budur. Ne oluyor Malazgirt Savaşı'nda? bin yetmiş bir yılında Bizans ordusu ile Büyük Selçuklu ordusu karşı karşıya geldi. Ve normalde Uzlarla Peçenekler Bizans ordularında paralı askerlik yapıyorlar. Bakın Türkler zaten kendi ordularında asla paralı askerlik yapmazlar. Fakat başka milletlerin ordularına paralı askerlik yapıyorlar. Bizans ordularında paralı askerlik yapıyor Uzlarla Peçenekler. Fakat karşı saftaki Selçuklular Türk değil mi? Türk. Uzlar, Peçenekler her ne kadar Hristiyan olsa da Türk değil mi? Türk.
Uzlar ve Peçenekler baktılar ki karşılarındaki rakipleri de Türk. O halde nalet gelsin para dediler ve soydaşlarının tarafına geçtiler. Büyük Selçukluların tarafına geçtiler. Malazgirt Savaşı'nın kazanılmasında da büyük bir rol oynadılar değerli dostlarım. Demek ki Uzlar ve Peçenekler Bizans ordularından Büyük Selçuklu saflarına geçtiklerinde Malazgirt'in kazanılmasında büyük bir etki doğuracaktır değerli dostlarım. Şöyle bir tahtayı toparlayalım isterseniz. Uygurlar dedik. Uygurlar en parlak dönemi Moençur Kağan, aklımıza bir tek bu gelecek. Maniheizm dinini ne zaman benimsediler? Bögü Kağan döneminde benimsediler. Hatta Bögü Kağan döneminden itibaren bu sorulmuş bir sorudur. Ay Tengri ünvanını kullandı artık bu hükümdarlar. Ay Tengri ünvanı. Çünkü Maniheizm dininde de kutsaldır ay. Bundan dolayı Ay Tengri ünvanlarını Ay Tanrı anlamına gelir. Tengri zaten Tanrı ünvanlarını kullanmaya başladılar. Yerleşik yaşam benimseyen ilk Türk devletidir dedik. Ve ardından tarım, kalıcı mimari eserler, matbaa, okul, kütüphane, orta oyunu, fresko gibi unsurları getirdik. Kırgızlar, Orta Asya hakim olan son Türk devleti, Yenisey kitabelerini unutmayalım burada değerli dostlarım, önemlidir. Ve Manas Destanı yine önemlidir. Karluklar deyince aklıma ilk şu gelsin. yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Müslümanlara yardım ettiler ve İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyudur. Türgişler dediğinde kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarı Baga Tarkan buradadır. Ve aynı zamanda Emevilerle savaşarak onların, daha doğrusu İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını engellemişler. Avarlar, Juan Juanlar veya Aparlar olarak bilinirler dedik. Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devletidir. Çok önemli burası. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran ikinci Türk devleti. Zaten bir Hunlardı, bir bunlar, başka da yoktur değerli dostlarım. İstanbul'u kuşatan yine ilk Türk devleti de Avarlardır. Uzlar. Dedik ki Oğuzların Hristiyan olan boyuna deniyor Uz. Gagavuz Türkleri olarak da bilinir. Hristiyanlığı benimsemişlerdir zaten. Peçenekler de Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Şimdi değerli dostlarım, Uzlarla Peçenekler devletleşememişlerdir bu arada. Yani topluluk olarak yaşamışlardır. Kendi devletlerini kuramışlardır. Çaka Beyliği ile birlikte İstanbul'u kuşatan Peçenekler aynı zamanda Uzlarla birlikte Malazgirt Savaşı'nda Büyük Selçuklu saflarına geçmişlerdir dedik değerli dostlarım. Evet değerli arkadaşlar, Macarlarla devam edelim. Ee, Avrupa'daki Türk topluluklarından ve Türk devletlerinden devam ediyoruz. Değerli dostlarım, Macarlar Hristiyanlığı benimseyen bir Türk topluluğudur. Bunlar devlet kurmuşlardır Avrupa'da. Başkentleri de Budapeşte'dir zaten. Ee, önemli olan unsur günümüzdeki Macarlar. Günümüzde dikkat ederseniz dünyada ilk defa sınıfta bunu söylemiştik. Türkoloji Enstitüsü'nü kuran devlettir Macarlar değerli dostlarım. Araştırıyorlar. Hakikaten soyları Türklerden mi geliyor yoksa Türklerden gelmiyor mu? Hatta iki bin sekiz yılında Macaristan'da Türk Kurultayı toplandı. Zaten dikkat ederseniz Avrupa ülkelerinden en yakın ilişkilerde olduğumuz bir devlet Macar, Macaristan devleti.
Yani kendilerinin Türk olduğunu düşünüyorlar gerçekten de. Ki zaten yaşam tarzlarına baktığında da benzeşmeler gerçekten de var. Onlar da bu benzeşmenin farkında olduğu için de araştırmalarına devam ediyorlar. Ve bundan dolayı da Türk devletleriyle, özellikle Türkiye'yle de arası iyidir günümüzde. Ama o dönemde tabii ki yine Türk topluluğudur, devlet kurmuşlardır ve Hristiyanlığı benimsemişlerdir. Bulgarlara baktığımız zaman değerli kardeşlerim, şimdi Bulgarları biz ikiye ayırıyorduk. Detaylı anlatmıştık zaten. Ee, önemli yerlerine vurgu yapacağım. İtil veya Volga Bulgarları veyahut da bir diğeri Tuna Bulgarları. Yani ikiye ayırmıştık. İtil, Volga Bulgarları ve Tuna Bulgarları demiştik. İtil'den başlayayım. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devletidir. Özellikle İlteber Almış Han döneminde ki zaten e, bu dönemde İslamiyet'i benimsediğini söylemiştik. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti İtil Volga devletidir. Almış Han döneminde adını da Ebu Cafer yaptı ve Müslümanlığı benimsedi. Doğal olarak İslamiyet'i benimseyen ilk Türk devleti oldu İtil Bulgar Devleti. Tuna Bulgarlarına baktığımızda Hristiyanlığı benimsedi ama zaten Hristiyanlığı benimseyen birçok devletimiz vardı ki Avarlar Hristiyan, Uzlar Hristiyan, Peçenekler Hristiyan, Macarlar Hristiyan ve Tuna Bulgarları da Hristiyanlığı benimseyen bir Türk topluluğu. Boris Han döneminde Hristiyanlığını benimsemişlerdir. Simon döneminde Çar unvanını kullanmıştır ki Çar daha çok Hristiyanlar, Hristiyan kralları kullandığı bir unvandır. Türklerde bunlar yok. Kültür medeniyette göreceğiz. Çar unvanı bak burada kullanılmıştır işte Tuna Bulgarlarında kullanmıştır. Ve Kurum Han döneminde Kurum Han Tuna Bulgarlarının bir hükümdarıdır. Kurum Han döneminde de İstanbul'u kuşatmışlardır. O halde Avarlar kuşattı, Peçenekler kuşattı, Tuna Bulgarları kuşatmış olduğunu görüyoruz. Hatta hatta Çak Birliği de kuşatmış. Zaten o da Türk devletidir değerli dostlarım. Hazarlar, Hazarlardan uzun uzadıya bahsetmiştik değerli kardeşlerim. Yaşadıkları döneme Hazar Barış Çağı denmiş dedik. Neden Hazar Barış Çağı? Çünkü Hazarlar döneminde hem Hristiyanlar, hem Museviler, hem Müslümanlar bir arada özgürce yaşayabiliyorlardı. Her dinin kendine ait tapınakları vardı ve her din kendi yargı sistemini kullanıyordu. E bu dönem tabii ki barış çağı dönemi olduğu için yani bu isimle adlandırılmıştır değerli dostlarım. Kürk yolunu kullandılar ve bu yolu kullanarak bakınız zenginleşiyorlar. Orta Asya'da o dönemde özellikle iki tane büyük ticaret yolu var. Bir İpek yolu ki zaten İpek yolu hakimiyeti için defalarca Çinlerle savaştı Türkler. Çok savaşlar yapıldı. İkincisi ise Kürk yolu. Kürk yolu da işte Hazar Denizi'nden Sibirya'ya kadar uzanan bir yol ve bu yola hakim olan tabii ki ticaret gelirleri sayesinde zenginleşecektir ve Kürk yolunu kullanarak da zenginleşmişlerdir Hazarlar.
En önemli unsurlardan bir tanesi Hazreti Osman döneminde, bakın Hazreti Osman dört halifeden biri. Hazreti Osman döneminde Müslümanlarla Hazarlar karşı karşıya geliyor. Belencer Savaşı. Ve bu savaşta Hazarlar Müslümanları mağlup ediyor. Müslümanlar mağlup olunca Ort, e, Kafkasya girişi engellenmiştir İslamiyet'in. Daha önce Türgişler Emevileri yenerek İslamiyet'in Orta Asya girişini engellemişti. Ancak Hazarlar döneminde bu kez Hazreti Osman dönemindeki Müslümanlar mağlup edildi ve İslamiyet'in Kafkasya girişi engellendi. Demek ki Türkler askeri anlamda o dönemdeki Arap Müslümanlardan daha güçlü. Hem Türgişler hem Hazarlar. Onları iki defa yenmiş bakın. İslamiyet'in de Orta Asya ve Kafkasya'ya yayılması böylelikle engellenmiş oldu. Şimdi değerli kardeşlerim, bu savaşta bir özellik var. Önce şundan bahsedeyim. Hazarlar bir kere soru gelirse Museviliği benimseyen tek Türk devleti hangisidir? Hazarlardır. Çünkü sen istesen de Musevi olamıyorsun zaten. Museviler seni kabul etmiyor ama Hazarlar bunu başarmış. Ve Museviliği benimsemişler. Resmi devlet dini yapmışlar. Musevilik resmi devlet dini olmasına rağmen Müslümanlar, Museviler, Hristiyanlar, gök tanrı inancını yaşayanlar, birçok dine inananlar Hazar ülkesinde yaşıyor. Zaten bu yüzden Hazar Barış Çağı deniyor. Bakın dikkat edin. Hazar ülkesinde yaşayan Müslümanlar Hazreti Osman döneminde Hazarlarla Müslümanlar savaştığında Hazar ülkesinde yaşayan Müslümanlar Hazarlara yardım etmişlerdi değerli dostlarım. Ve doğal olarak normalde din kardeşliği adı altında Hazreti Osman'a yardım etmeleri gerekiyordu Müslümanların. Fakat Hazar ülkesindeki Müslümanlar Hazar devletine sahip çıkmış. Neden sahip çıkmış? Çünkü rahat yaşıyorlar. Ve böylelikle Hazarların kazanmasında da önemli bir faktör olmuşlardır. E, Hazar hükümdarı da bunu es geçecek mi? Hayır. Savaş bittikten sonra Hazar ülkesinde yaşayan Müslümanların yaşadığı bölgeye, hatta adını da şöyle söylemiştik, Haz adı verilen valiler atamışlardır. Demek ki ben Haz diye bir kelime duyarsam şöyle iki tane Z ile, bu kavram neyi ifade ediyor benim için? Hazar ülkesinde yaşayan Müslümanları yöneten validir. Müslüman vali. Kısacası bu. Müslüman vali diyeceğiz değerli dostlarım. Demek ki Hazarlara baktığımızda yaşadıkları dönem Hazar Barış Çağı, Kürk yolunu kullanmışlar. Hazreti Osman dönemindeki Müslüman Araplarla savaşmışlar, onları mağlup etmişler ve İslamiyet'in Kafkasya girişini engellemişlerdir. Museviliği benimseyen tek Türk devletidir ve Müslümanların yaşadığı bölgeye Haz adı verilen Müslüman vali atamışlardır. Kıpçaklar değerli dostlarım, Codex Communis adını verdiğimiz bir sözlük oluşturmuşlardır. Türkçe ve Latince bir sözlüktür bu. Halen İtalya'da Genova Kütüphanesi'nde bulunur. Ve bu eseri oluşturanlar Kıpçaklar olduğu düşünülür değerli dostlarım. Igor Destanı Ruslara ait bir destandır ve bir Rus destanla konu olmuştur. Yani Ruslarla yaptıkları mücadeleler Kıpçakların e, Igor Destanı'na konu olmuştur.
Yine Dede Korkut hikayelerinde Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler konu olmuşlar. Mücadeleler konu olmuştur değerli dostlarım. Demek ki Kıpçaklar Ruslarla yaptıkları savaşlar Igor Destanı'na, Oğuzlarla yaptıkları savaşlar ise Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur değerli dostlarım dedik ve burada bırakalım. Ee, bir sonraki videomuzda İslamiyet öncesi Türk tarihindeki kültür ve medeniyet kısmından bahsedeceğiz. Zaten ondan sonra inşallah bitecek. Temennimiz en kısa sürede e, bu sürecin bitmesi ve sınıflara derslerimizi anlatmamız olacaktır. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın değerli kardeşlerim.